Merhaba değerli satranç severler. Ben Rıfat Guliyev. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, on dakikalık oynamaya devam ediyoruz. En son iki bin iki yüz puanda kalmıştık. Bakalım puanımızı daha güzel bir yere getirebilecek miyiz? İstanbul Kulov. D dört ile başlayalım oyuna. Bildiğimiz bir şeyler oynamaya çalışalım. Bakalım rakip hangi varyantı tercih edecektir veya hamle yapacak mıdır? Tamam, D beş oynadı. C dört ile devam edelim. Vezir gambiti, E altı, at F üç, at F altı, fil G beş, fil E yedi. Tabi at D yedi de olabilir. Rakip düşünüyor. Tamam, fil E yedi, E üç, rok atacak herhalde. At C üç. Genel olarak at D yedi oynanılıyor. Kapalı pozisyonlarda dediğim gibi C piyonluğunu açık tutulması lazım. Tamam, fil B yedi ile devam edecek. Anlaşıldı. Şunu alabiliriz. Kasbat yapısı olacak mı acaba, yoksa farklı bir yapımı tercih edecek rakip, göreceğiz. Rakip düşünüyor. At D beş, E D beş ikisi de uygun hamlelerdir tabii ki. Tabi burada almamak, fil D üç gelmek ana tercihtir. Tamam, o şeyle aldı, piyonla aldı, sıkıntı yok. Şimdi artık fil D üç ile devam edebiliriz oyuna. Fil D üç, vezir E iki, kale B bir, kale C bir, B dört, B beş, A dört, A beş azınlık saldırısı yapabiliriz. Rakip de C beş sürmeye çalışacak. Bir yerde C beş sürerek merkezi patlatmaya çalışacak. Eğer merkez kapanırsa azınlık hücumu yapacağız. Merkez kapanmazsa E dört sürmeye çalışacağız. Ve amaç burada D beş karesinde baskı yapmaktır tabii ki de. Kale B bir gelebiliriz. Tam rok atalım önce. Rok önemlidir. E beş karesine atı yerleştirmek olur ilerideki e, fikirlerde. At D yedi oynayabilir. Şimdi C beş oynamak istiyor rakip aslında. Vezir C iki veya vezir E iki olabilir ikisi de. Kale B bir oynayalım.
Bakalım rakip C beş oynayacak mı? Şimdi oynamak istiyor. Geldik, sürdü, aldık, aldı, aldık. Atla aldı. Fil istedi, fil çektik. Açık kare rakipte kaldı. Buraya baskı da kurmak olur. Örneğin vezir B üçten B dört oynayalım ya. B dört oynayalım. B dört vezir B üç oynayabiliriz. Bakalım C beş oynayacak mı? C beş oynaması lazım rakibin. C beş oynamazsa çünkü kötü kalacak konumu. Rakip şimdi izin verirse B beş oynayıp daha sonra A dört oynayıp piyonu yerine sabitleyeceğiz. C beş geldi. Alalım. Ki rakip bunu alamaz ki. Alamaz ki, fil boşta değil mi? Allah Allah, bir şey kaçırıyor muyuz? Ha, şimdi biz fil alırsak o bunu alacak. Biz atla bunu aldığımız zaman o da bunu alacak. Biz de bunu alacağız. Bu şekilde oynayacağız. Merkez bizde kalacak. İzole edilmiş piyon kalıyor merkezde. İyi, fili alalım ya. Madem fili veriyor, alalım fili. Bunu alacak. Biz de atla alacağız herhalde. Bir dakika, niye biz onu atla alıyoruz ki? Biz atı niye kaçmıyoruz? Mesela atı kaçabiliriz biz. Aldığı zaman alırız bunu da. Evet. O zaman atı kaçalım. Tabii canım, atı kaçabiliyoruz ya. Bir anda beynim durdu. E kayıp oldu pozisyon. Taş geri kaldı rakip. Tamam, fili geldi. Fil artık gelmesi o kadar önemli değil ki at D dört oynayabiliyoruz. At burada çok kuvvetli oldu. Aşırı güçlü oldu at burada. Rakip beyaz renkli filini kaybetti. Şimdi D beş baskısı başlayacak. Ee, Vezir B üç geleceğiz. Tabii ki de buna doğru bir saldırı var. Bunu almak istiyorum. İzin vermeyebiliriz. O zaman atı gelir buraya. Ya da bunu sürsek nasıl olur acaba? Aldığı zaman alamayız, kaleyle alır.
Ha, kaleye gelsek aldıktan sonra bunu alıyor. Anlaşıldı. Buraya gitsek ne olur? At alır, biz alırız. Kale alır. O da fena değil. Fili gelsek nasıl olur? Kaleyle bunu yer. Biz de bunu yeriz. Vezirle yer. Bunu da yeriz. Bunu da yer. Öyle bir şekilde oynarız. Çok fazla tercih var yani. Çok fazla tercih var. Örneğin buna da saldırabiliriz de. Kale geldiği zaman fille aldık. Kaleyle aldık. Kaleyle aldık. Dur, bunu ata saldırırsak ne yapacak acaba? Çok merak ediyorum. Ata saldırırsak ne yapacak? Deneyelim. Şu an at istiyoruz. At kaçarsa kaleye alırız. Ee, bu at bu atı korumuyor çünkü açmazdadır bu. Tamam, kaleyi öyle geldi. Peki o da oynanabilir. Oynanabilir o da. Ama sıkıntı ne? Biz bak atı aldığımız zaman ne yapacak rakip? At aldığımız zaman piyonla almak zorunda. Değil mi? Biz bu atı alalım. Ver veziri. Vezire doğru saldırımız var. Vezirle alamaz. Ee, çünkü vezirle aldığı zaman alıyoruz kalesini. Kalesi boşta kalıyor. O yüzden piyonla alması lazım. Atla da alamaz. Ee, o zaman e, kaleyi aldıktan sonra buradaki kaleyi alıyoruz. Kesinlikle piyonla almak lazım. Bu rakip için çok kötü. Hatta daha sonra belki atı ileriye de koyabiliriz. Belki. Atla aldı. Allah Allah. Ee, ne alsak ne oluyor? Fil de istiyoruz. Rakip tamamen kendisini bıraktı. Herhalde terk edecek. Bu nasıl iki bin yüze gelmiş ki? iki bin iki yüze yakınlaşmış artık. iki bin yüz altmış sekiz nasıl bu puanı çıktı? Ee, bu da gidiyor. Peki alalım. Tam net kale öndeyiz. Yani orayı da tutmuşuz. B üçe saldırabiliriz. İyi, saldıralım B üçe.
Şimdi kazanmaya çalışacağız. Bakalım nasıl kazanacağız. Tabii fili de açmazı almak olabilir de artık konumda artık ne oynasak kazanç zaten. İlla bir şey yapmaya gerek yok. De üstüne vezirleri kesmek istiyor. Kesin. Eğer satranç böyle oynanıyorsa o zaman biz satranç bilmiyoruz. Şah kaçtıktan sonra at E beş buradaki piyona doğru saldırı başlayacak. At E beş piyon istiyoruz. Tutamıyor piyonu. Piyon aldıktan sonra at manevrası ve mat istiyoruz bir hamlede. Bir atımız burada oluyor. Burayı tutuyor. Öbür atımız burada oluyor. Burayı tutuyor. Kaleyle mat etme fikri olabilir. Zaten mat etmeye bile gerek yok. Yani şu kaleyle şuna da vursak yine kazançtır pozisyon. Buna da vursak kazançtır. Bir tane de analiz videosu paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Ee, çok güzel bir oyun. Tabii daha önceden internette görebilirsiniz. Oyunun ismini şimdi söylemeyeceğim. Sürpriz olsun. Tamam, alalım bunu da. Madem veriyor alalım. beş gelelim.
Böyle bir şey de var satrançta. Ne kadar kazanç pozisyonunda olursan ol asla rahatlamamak lazım. Ciddi oynamak lazım. Çünkü ben çok görmüşüm kazanç pozisyonunu kaybeden. Kendim de kaybetmişim kaç kere. Ee, yaklaşık sekiz dokuz yaşlarında olurken turnuvalarda psikolojimi kontrol edemeyip çok aşırı kazanç pozisyonda olan maçı kaybetmişliğim vardır. Şah çekebiliriz ama ileriye doğru gelir. Oraya gelmesini istemiyoruz. Peki. O zaman gidip piyon da alabiliriz. Şah çeker, kaçarız. Bir şey olmuyor orada. Ne yapalım? Bir tane aç oynayalım bakalım. Ya bunu niye oynuyor ki? Zaten karşı oynuyor. Oyun oynamak için rakipte taş yok bir kere. Taş fazlayız. Taş fazla olmak kazanç demek aslında. Yüksek seviyede taş önde olup taş vermek söz konusu olamaz. Eğer pozisyon karışık değilse, rakip konumsal bir feda yapmamışsa, e, taş öndeyse eğer kesinlikle kazanmıştır demektir. E, ama taş boşa koymak tamamen farklı bir şey. Şimdi e, kaleci altıdan sonra şuradaki piyonları da almak istiyoruz. Bütün zayıflıklara baskı yapıyoruz. O piyonu da tutamıyor rakip. Ve buradaki at çok kuvvetli tabii ki. Bütün filin yolunu engelliyor. Hiçbir yere gidemiyor fil. Yatay ve dikey boyunca rakip oyunu kaybetmeye mahkumdur. Bunu da alacağız. Yani. Şimdi e, at almamı istiyor. E, at aldığım zaman kaleyi alacak. Yani ama fil aldıktan sonra atı da alabiliyorum. O yüzden fil almak daha iyidir kaleyle. Piyon aldığı zaman atı da alıyoruz. Ve artık buradan kurtuluş yok. Yani atı da alıyoruz. Yani terk et artık. Hala terk etmiyor yani. İyi madem terk etmiyor. Keyfe bilir.
Evet. Rakibin terk etmesini bekliyoruz. Bir kere e, turnuvada böyle bir maçtı. O zaman iki film vardı galiba. Bir de piyonlar vardı. O zaman da rakip terk etmemişti. Evet, terk etti arkadaş. Bunu bitireyim. O zaman da rakip terk etmemişti. Ben de altı tane fil yapmıştım E, <laughs> turnuvada. doksan sekiz doğruluk. Yani zaten doksan sekiz doğruluk. Rakip yüzde doksan doğrulukla nasıl oynayabilir ki? Taş vermiş bir kere. doksan sekiz doğruluk iyidir ama rakip taş verdi. D dört, D beş, C dört, E altı, at F üç, at F altı, fil G beş, fil E yedi, E üç, kısa rok, at C üç, B altı, C D, E D. Tabii ki burada fil D üç de önceden oynamak olur. Ben bu varyantı oynamayı seviyorum. Fil D üç. H altı, fil H dört, fil B yedi, kısa rok, at B D yedi. Kale C bir normalde burada e, ana fikirdir. E, ama ben kale B bir, B dört, B beş oynamayı seviyorum. Bir tür azınlık hücumu gibi. Rakibin de burada siyahların temel tercihi C beşi zamanında oynayıp merkezi patlatmaktır aslında. Eğer e, siyahlar C beş oynamazlarsa e, o zaman beyazlar burada piyonunu B beşe kadar getirip yarı açık C hattından bu geri kalmış C yedi piyonuna baskı yapabilir. Fikirlerden biri budur. Eğer bir şekilde rakip C beş sürmeye çalışırsa piyonumuz B beşteyken o zaman geçerken alıp buradaki piyonu izole bırakıp uzun vadeli bir baskı kurabiliriz piyonun üzerine. Fikir budur e, genel itibariyle. Eğer e, merkez esnekse, açılırsa eğer, yani artık B dört B beş yani kanat hücumu yapmanın bir anlamı yoktur. O zaman E dört sürmeye çalışmamız lazım ve Vezir Gambit'in olmazsa olmazı D beş piyonuna daim baskı yapmak şarttır. Kale B bir, kale C sekiz iyi hamle değil, bilgisayar beğenmiyor. B dört ve C beş burada kaba bir hatadır. Çünkü artık kale B birden sonra aynı zamanda burada boşta olan bir taş vardı. Fil vardı. Yani fil boştaydı burada. Savunması olmayan askıda bir taştı. Artık rakip burada. Bu aslında kale B bir e, C beşi kesen bir hamledir. O yüzden bunu oynamayı seviyorum. Şimdi B C beş, B C beş aldıktan sonra aslında gördüğünüz gibi fil burada boşta kalıyor. O yüzden biz aldığımız zaman rakip bu piyonu alamaz. Yani piyon kaybetmiş artık burada. Ee, bu artık çift soru. Taş kaybı var çünkü. Biz atı dönüyoruz. Bir ara burada bir körleşme geldi bana. Ee, başka türlü bir varyant düşünmüştüm ben. At alır D dört e, bu varyanta gitmek istiyordum. Ee, sonradan biraz daha dikkatimi toplayarak Ata kaçabildiğimi gördüm. Ee, bir anda ee, mecburi bir varyanta gittiğimi düşünmüştüm nedense. D çarpı E üç, F çarpı E üç, fille geldi, bastırdı. Biz de izole piyonun önüne yerleştik. Kaleye sekiz, piyona doğru baskı var. Şimdi burada fil B beş hamlesi güçlü hamledir aslında. Nedeni şu, bir kere rakip bunu alamaz. Çünkü fil, e, at boştadır. Kaleyle geldiği zaman biz e, fille piyon aldık. Burada artık rakip burada piyonla kırmak zorundadır. Eğer taş kaybetmek istemiyorsa. Çünkü piyonla kırmayıp söz gelimi atla bunu kırarsan veya vezirle kırar. Eğer vezirle kırarsan kale boşta zaten. Atla kırdığın zaman da o zaman kale kaybediyorsun. Çünkü aldığımız zaman artık veziri buradan saptırıp daha sonra buradaki kaleyi alabiliyoruz. Oyunda da bu oldu zaten. Daha sonra bir de üstün rakip vezir değiştirdi. Bunu anlayamadım. Çok mantıksız. Sonrası zaten e, basit bir kazanç, analize hiç gerek yok aslında. İhtiyaç yok analize. Evet, analize hiç gerek yok. Böyle arkadaşlar, e, bana destek vermek istiyorsanız videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. iki bin üç yüz yolunda inşallah devam edeceğiz beraber sizlerle.